Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Genel tarot açılımları yapacağım. Güzel niyetlerinizde, dileklerinizde bulunun. Her açılımımda farklı istekte, dilekte bulunabilirsiniz. Size kalmış. Umarım her şey gönlünüzce olur. Instagram hesabım hcr06. Destek olmak adına videoma yorum yapıp beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen açılımlarıma başlıyorum. Evet. Şimdi mükemmel bir hayat değil ama artık her şey olumluya gideceği bir dönem geliyor. Hareketli, enerjik olacaksın. Problemler, karışıklıklar, korkuların, bunların hepsini atlatacaksın, geride bırakacaksın. Bu kart yeniden doğuşa ve huzura gösterir. Yani huzuru gösterir. İş, ilişki, kariyer ferah bir dönem başlangıcıdır. Kendine olan güvenin doğru kararlar almanı sağlayacak. Bilinçli davranman sana huzur, mutluluk getirecek. Sadece istemen yeterli olacaktır. Varsa gereksiz korkularından kurtulmalısın. Hayatın aydınlanacak, yüksek bir enerjiye sahip olacaksın. Kaderde artık kötü dönemin bitişi. Bununla birlikte istediğin bir durumda, yani huzur, aşk, sevgi, başarı ne istersen elde edeceksin. Gerçekleri olduğu gibi kabul edip küçük şeylerden mutlu olacaksın. İlişkide huzur, mutluluk, yeni adımlar, ciddi adımlar söz konusu. Bununla birlikte araba kartı ileriye atılacak büyük bir adım olacak hayatında. Yenilik ile sevineceğin şeyler, dengeli, otoriter ve irade sahibisin. Bildiğin durumlardan, yerlerden uzaklaşacaksın. Buna hazır olmalısın. Aklındaki kişiyle yoksa yeni bir ilişki, barışma gibi olaylar gerçekleşebilir. Bir başlangıcı simgeliyor bu kart. İş kariyeri olarak yeni fırsatlar geçecek eline. Başarı istiyorsan bencil olmaman gerekiyor ve bununla birlikte ruhsal dengeyi korumalısın. Engelleri aşıp düşmanların hepsini alt edeceksin. Hayatına yetenekli birisi gelecek. Yeni bir başlangıç yapacaksın. İleriye yönelik önemli, önemli adımlar var. Sabırlı, kararlı olmalısın. Azimli olmalısın. Bu arada yapabileceğine inanman gerekiyor. Kendinden emin ol. Rakiplerini eleyip öne geçeceksin. Yeni fırsatlar, iş, kariyer, güzel başarılar. Bir ilişkide karşındaki insandan yardım alacaksın. Kılıç Prensi, bu kart bir konunun aslında çabukça, yani hemen çözülebileceği varken ama bir tartışmayı da gösteriyor. Dikkat et. Bir haberim var, aklındaki kişi sağduyulu, bununla birlikte kariyer, iş olarak mevki sahibi birisinden yardım alabilirsin. Küçük detayları önemseme artık çünkü seni bunaltıyor, sorunları çözmene de yardımcı olmuyor. Bununla birlikte Şu an çok zor durumdasın, çıkmazdasın. O kadar kendini kötü hissediyorsun ki her şey üzerine üzerine gelmiş. Hayatla ilgili birçok problem, birçok sıkıntı yaşamışsın. Psikolojikmen çökmüşsün. Lakin her ne olursa olsun mutluluğa adım atacaksın. Geçmişe dair anılarım var. Bu geçmişte yaşadığın güzel günleri, iyi güzeli özlüyorsun. Tanıdık birisiyle ya da yeni eski bir arkadaşına karşılaşabilirsin. Evet, şimdi aklındaki insan, <sighs> geçmişteki insan seni o kadar yormuş, bunaltmış ki hem psikolojikmen hem yapı olarak zaten dengesiz bir yapıya sahip, ne yaptığı belli olmayan, eğer onun düzelmesi <clears throat> çok pardon. Evet, çok pardon arkadaşlar, tıkandım. Karşıdaki insanın değişmesini bekliyorsan çevresinden çok etkilenip kişiliği birazcık havada kalmış bir insan, biraz vakti değil fazlaca vakte ihtiyacı var bunun. Seni çok yıpratmış. Tamam, saf iyi bir insan olabilir ama ne yapacağını bilememiş. Sana karşı birçok yalanı da var. Evet. Gelelim. Şimdi anlaşmazlık, tartışmalar yaşamışsın, mutsuz ve çelişkili bir durumdasın. Ama artık bağlarını koparmak hissi var ya da koparma aşamasına gireceksin, yorulmuşsun. Umudun hep var. Yeniden hayatına eşlik edecek bu umut sana, canlanacaksın, yenilenme. Bununla birlikte sevgin ön planda olacak. İdeallerine doğru adımlar atma zamanı. Zafer var. Hayatında başarı, kariyer olarak zafer var, galibiyet var. Bununla birlikte maddi olarak rahatlayacaksın, bolluk, bereket, güç sahibi olacaksın. Ruhsal bir yolculuk, umut dolu bir girişimde bulunabilirsin. Çabaların, emeklerinin karşılığını alacak, merak etme. Sadakatsizmiş zaten aklındaki insan. Hala hayatında ruhsal olarak birçok sorun yaratıyor. Aldatılmışsın, sıkıntılı bir dönemdesin. Bu konu sen çekiniyorsun, utanıyorsun bu konu yüzünden. Sana zaten psikolojikmen eziyet eden, küçümseyen bir yapısı varmış. Son kartım. Kendini boşlukta hissediyorsun şu an. Çok masumsun, temiz bir kalbin var. İnançlarında yükselme var. Kendine biraz zaman tanı. O istediğin her şey birden olmuyor. Evet, güzel şeyler zaman alır ama sen üzülmemelisin. Çok fazla üzüntü tüm hayatını yaşamanı engelleyebilir. Evet.
Bu hayatla ilgili yeni bir ilerleme arzum var. Bununla birlikte sen sadık bir insansın, onurlusun, herkese kibar olmaya çalışıyorsun, motive edici, idealist, hırslı bir yapın var. Olaylara odaklanmalısın, hırslarını istiyorsan. Mutlu, huzur, bolluk olacağı bir döneme gireceksin. Adımlarını sağlam atmak istiyorsun. Korkuyorsun çünkü. Gereksiz insanlardan nefret ediyorsun. Para olarak biraz çabalaman lazım. Kariyerle ilgili yeni fırsatlar. Aynı anda kafanda çok fazla şey var ama yakın zamanda eğleneceğim bir döneme gireceksin. Sabırlı olmalısın sadece. Para konusunda sorumsuzlukların olmuş ve birçok sıkıntı çekmişsin. Yaratıcılığın üst düzeyde, akıllı olmayan birçok karar veriyorsun. Bu durumdan en azından biraz mola ver, ne öğrenebiliyorsan öğren. Ama işler yoluna girecek, zor bir durumun sonu, en kötüsünü bekliyorsun. Yani hep çıkmazların hep kötü olacağını düşünüyorsun. Bolluk olacak. Bu arada uzun vadede plan yapmalısın. Bolluk için, her şeyin mükemmel olması için mutlu zamanlar, olumlu, iyimser, aynı şekilde uzun vadede planlar söz konusu. İnançlarını ve kararlarını herkese karşı savunmaktan vazgeçme. Sen bağımsızlığını çok seviyorsun. Tecrübelisin, gerçekleri görüyorsun. Zeki bir yapın var. Her şeye tarafsız karar vermek istiyorsun. İlginç yeni fırsatlar olacak hayatında. Hayallerini gerçekleştireceksin. Kafandaki işleri azaltacaksın. Stresin de azalacak. Çok fazla rakibim var. Son 3 kartım. Olay ve kişilere farklı açıdan bakmalısın. Bir zaferin söz konusu, yükselme var. Birinden yardım alacaksın. Bununla birlikte sezgili, duyarlı, arkadaş canlısısın. İstersen hayatına yeni biri girecek ya da bir ilişki aşama kaydedecek. Evet. Gelelim diğer tarot kartlarımıza. Evet, aklındaki insanla ilerleme söz konusu. İlişki bir üst seviyeye taşınacak. Evet, zorlu yollarınız var. Sizi vazgeçirmek isteyen insanlar olacak. Ama siz mutluluk için elinizden geleni yapacaksınız. Tüm kalbinle artık karşındaki insana bağlısın. İkilemler artık son bulacak. Kararsızlıklar geçecek. Korkuyorsun. Evet, inişler çıkışlar olabilir bu ilişkide ama hakikatleri saklamanıza gerek yok. Birisiyle yüzleşmen söz konusu. Bununla birlikte çabaların devam edecek. Senin için dönüşüm söz konusu. Tekrardan bağışlayıcı bir yapı sahipsin ki devam etmelisin. Bir kutlama var. Aklındaki insanla uzaksın şu an için. Annelik içgüdün olduğundan fazla ya da babalık içgüdün. Kendini fark etmen gerekiyor. Çözüm sende. Bunu bilmelisin. Aranızda zaten bu insanlar ne istiyor ki? Sonlandırman, bitirmen için elinden geleni yapmışlar. Ama üzgünüm. Kadersel bir süreç tamamlanacak. Dileklerin gerçekleşecek. Eril ve dişi <clears throat> eril ve dişi uyumu söz konusu. Sadece sabırlı olmalısın. Aa, şöyle olsun, böyle olsun. Hemen Acele gidersen sıkıntı yaşarsın. İyi günlerin gelişi ardından kara bulutlar dağılacak. Bununla birlikte kendini keşfetmen, yeniden doğuş söz konusu. Yalan dürüst olmayan insanlar var. Çevrende dikkat et, kim olduklarını merak ediyorsun ya da ne yapmak istediklerini. Boş ver, sen kendi hayatını yaşa. Onlar zaten senin hayatının dışarısında kalarak en büyük cezayı almışlar bence. Gelelim İskambil falımıza. Evet, şimdiki. Senin bir sıkıntın var aklındaki insanla ilgili. Bildiğin kalpleriniz yan yana ama engelleriniz var. Bu engeller senin tarafından istemsiz olarak ortaya çıkıyor. Karşıdakinin kaçmasına sebep olmuş bu. Evet, uzaklaşmış, soğumuş. Yani senin tarafından üçüncü ya da dördüncü insanların müdahale etmesiyle. İkiniz konuşacaksınız. <clears throat> Şu an için bir barışma söz konusu olmasa da konuşmanız var. Bununla birlikte maddi sıkıntılarım var. Bu maddi sıkıntılarını çözeceksin. Siz yan yana geleceksiniz ama sizin ilişkiniz bir büyük insanın, baba, amca, abi figürünün iki dudağının arasında. Ailesi de bu konuya müdahale edebilir ya da akıl fikir vermek için çekmiş olabilir. Birçok sıkıntısı var aklındaki insanın. Lakin şey değil, sevgisiz ya da kötü değil. Gel gelelim, sen birçok problemi artık geride bırakmak istiyorsun. Bunun için çok çabalıyorsun. Yakın bir arkadaş, kardeş olabilir. Onunla bir şey konuşup rahatlayacak karşıdaki insan. Bununla birlikte senin problemlerin de bitiş gösterecek mi? Evet, bir insanın yardımıyla bitiş gösterecek. Aranızda konuşma gerçekleşecek er ya da geç. Siz yan yana geleceksiniz ama uzun bir vade olabilir. Yakın zamanda olması için insanların birazcık elini ayağını sizden çekmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük tarot açılımım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Destek olmak adına videoma yorum yapıp beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Son videomda yeni ayın etkilerinden bahsettim. Oradan dinleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.